I've been running through the jungle, I've been crying.
Burak Ege, yeni sezon hazırlıkları başladı. Nasıl gidiyor? Neler söylemek istersin?
Ömer abi 2 haftalık bir kamp sürecimiz oldu. Kampı iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum takım adına. Herkesin çok iyiydi. Sonrasında bir haftalık bir dinlenme sürecimiz oldu. Şimdi antrenmanlara yeniden başladık. Son gaz devam ediyoruz.
Peki nasıl gidiyor çalışmalar? Hedef ne olacak?
Hedef tabii ki de ligde üst sıralar. Bu sene bölgesel oynayacağız. Hedefimiz her zaman gibi tepe.
Peki nasıl bir kadronuz var?
İyi bir kadromuz var. Büyük abilerimiz var. Biz biraz küçük kaldık.
Değil mi? Sen geçen sene 17'deydin.
Ekim 5 2000. Evet, geçen sene 17'deydim. Bu sene 17 olmam lazım. Şimdi 19 oynuyoruz. Abilerimizden alabildiğimiz tecrübe kadarıyla oynayacağız.
I've been running through the jungle, I've been crying.